Bir daha çapakçurlu, çapaçul, çarkçıbaşı, çaylak zülküf, çatalcalı, çakmakçı, çivit cahide ve hey çaçabalı, çepiç çerçi, çakaloz, çayır horozu, çöpçatan, çurcur, çirişotu demiş.
Aldı.
Ha tamam, kentten kente, ilden ile, ülkeden ülkeye gider. Şanıma layık parlak konular hekimlikte keşfettiğim o büyük ve güzel sırları denemek fırsatını bana verebilecek durumlarıyla ilgilenmeye değer hastalar ararım. O bir sürü adi hastalıklarla, romatizma ve nezle gibi ıvır zıvırla, hafif sıtma nöbetleriyle, dalak ve akciğer bozukluklarıyla, baş ağrılarıyla oyalanmaya tenezzül etmem. Etmem. Bu herif manyak. Bu herif hastalık beğenmiyor. Önemli hastalıklar isterim ben. Sayıklama nöbetleri içinde dinmeyen ateşler. Güzel vebalar, su toplamasından şişmiş karınlar, göğüs iltihaplarıyla karışık en alasından zatülcepler. İşte bunlara bayılırım. Böyle hastalıkları yere sererim ben. Ölüm garip, iğrenç, korkunç bir böcek olsa, benzetmeye bak çok güzel ve yoldan geçen birinin yakasına konsa. Gördün sen onu, yakasına konduğunu gördün. Tamam mı? Gördün. Siz de onu görseniz. Yolda durdurup, affedersiniz, müsaade eder misiniz? Yolunuzu kestim ama üzerinize ölüm konmuş demez misiniz? Şöyle iki parmağınızı uzatıp onu fırlatıp atmaz mısınız? Ne mükemmel olurdu değil mi? Fakat ölüm bir böcek değil. Bu gelip geçenlerin arasında birçokları onu üzerlerinde taşıyorlar ama görünmüyor. Onun içinde korkusuz rahat rahat dolaşıp yarınki yarından sonraki hayatlarını kuruyorlar. Örneğin ben. Bakın, şurada bıyığımın altında, dudağımın üstünde pek hoş duran küçük çiçeği görüyor musunuz? Doktorlar buna ne diyor biliyor musunuz? Aa, çok hoş bir adı var. Karamela gibi tatlı bir ad. Epitelyoma. Söyleyin benimle beraber, siz de tadını duyacaksınız. Epitelyumyoma. Çiçeklere takılan adlara da benziyor değil mi? Nedir bu biliyor musunuz? Ölüm. Geçerken bu çiçeği dudağıma yapıştırıverdi. Hatıram olsun dedi. Arkasından da şunu ekledi. 5-6 aya kadar gelirim. Şimdi söyleyin bana, bu çiçek ağzımın içindeyken sakin sessiz köşemde oturabilir miyim? Söylüyorum bunu karıma. Soruyorum, nedir benden istediğin? Öpeyim mi seni yani? Evet, öp beni diyor. Geçen gün ne yaptı biliyor musunuz? Dudaklarını bir toplu iğneyle delik deşik etti, kanattı. Sonra başımı iki elinin arasına alarak beni ağzımdan öptü. Benimle beraber ölmek istiyormuş. Salak. Herhalde evde oturacak değilim. Vitrinlerini seyretmeliyim, tezgahtarların el çabukluğuna hayran olmalıyım. Çünkü kafam bir an boş kalırsa çevremdeki bütün hayatı yok etmeyi düşünebilirim. Örneğin sizin gibi son trenini kaçırmış, hiç tanımadığım birini tabancamı çıkarıp şuracıkta öldürebilirim. <laughs> Korkmayın, korkmayın, böyle bir niyetim yok. Şaka yaptım. Bana bir iyilik yapın. Yarın sabah erkenden gideceğiniz o küçük köyün istasyonunda trenden indikten sonra evinize kadar yürüyün. Yolda üzerinde pırıl pırıl kırağı parlayan bir demet yeşilliği koparın, koparın ve sayın.
Kaç tane ot koparmışsanız o kadar yaşayacak günüm var demektir. Ama ne olur demet biraz kalın olsun.